Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine etkinlikteyiz. Silahımız var. Abi çok inen var da. Şöyle biri güzelce bir önüme düşmedi diyecektim. Neyse ki ikisini de hallettim. Önümde de birileri var. Bana acilen bir AKM lazım. Neden? Aha vallahi AK buldum. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bu AK inanılmaz bir şey. Bak iyi izleyin abi. Bu AK'ye bir şeyler olmuş bak ben söylüyorum. Hop. Uy, tek yedi. Bu şu an dördüncü maçım falan, yani o 3 maçı izlemeyeceksiniz. Yani AK oynadım. Niye izlemeyeceksiniz? Çünkü öldüm arkadaşlar. 10 kill'de falan öldüm. Oraları hızlı geçiyorum genelde. Öldüğüm zaman direkt lobi yapıyorum. Ama AK ile ne yargılarda attım var ya, şimdi bu maçta da göreceksiniz illaki. Çünkü full AK oynayacağım. Dikkatli izlemenizi istiyorum bu videoyu, tamam mı? AK'ye odaklanın abi. Burada. Hop bu gitti. Şu kutuyu açmam lazım arkadaşlar. Yeleğim yok çünkü. En azından bir yelek, kask, mask bir şeyler alalım. Siz de o arada bir beğeni atarsanız çok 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 sevinirim. Gel buraya. AK'den kaçamazsın. Kaçtı lan. Ah be. Şu sol tarafıma birileri inmişti. Buraya bakacağım. Burada. Bu da gitti. Evet. Yani dikkat ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu AK normalde böyle değildi abi. Bunun hasarını falan bence yükseltmişler. Oy. Tamam, bu da gitti. Şimdi normalde bu benim tamamen kendi fikrim arkadaşlar. Yani resmiyette bir şey yok, onu söyleyeyim. Allah. Ay. Lan ne çıktın öyle, aklımı aldın. Benim fikrim, PUBG bazen bazı silahlara böyle bir buff getiriyor. Yani birazcık azıcık da olsa güçlendiriyor. Normalin üstüne çıkarıyor. Bence o dönemde, yani şu dönemde şu anda bu silah AK abi. Net söylüyorum ya. Çünkü böyle bir değildi ya bu silah. Oynuyoruz yani. Hatta bir aralar AUG olmuştu, hatırlıyorsunuz değil mi? Full AUG oynuyordum. Şu an AUG öyle değil mesela. Lan oğlum neredesin? Ana. Bu da baygın. Bir daha geldi. Bu da gitti. Abi. Kimse dayanamaz bu silaha diyorum. Çantam da maşallah yani. Bayağı bir dolu.
Bu taraf var. İçerideler. Bir kişi mi? He, biri üstte biri aşağıda arkadaşlar, tamam. İç odada. Önce bir bombamı atayım, tamam mı? Ondan sonra buna dalıyoruz. Tam şu tarafta. Gel bakayım.
Don't give up.
Oğlum.
Your teammates can still recall you.
Lan bu nereden çıktı? Ana dibimde pusuyormuş. Polyana'ya indim. Buradan